Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümü değil. Arkadaşlar Minecraft'ın gerçeğini yükledim. Yemin ederim ki olsun gerçeğini yükledim. Arkadaşlar bak burada video için diyor. Video için hazırladım ben bunu ama içi boş. Anladınız mı? Bugün arkadaşlar 3 katlı altın ev yapacağım. Diğer bölümünde de 3 katlı teraslı meraslı elmas ev ve zümrüt ev ve tahtadan ev. Yorumlara yazın arkadaşlar. Başka hangi çeşitli evler istiyorsanız yorumlara yazın. Ben malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Şuraya alanımızı kurduk ve evimizi yapacağız. Öncelikle biraz uzun olacağı için arkadaşlar ben ayarlar kısmından şöyle bir hayatta kalma modunu alayım, tamam. Hayatta kalma modunu alayım. Şurayı şu altında kapatalım, sıkıntı olmaz. Arkadaşlar ben bir kazma alıp geliyorum yaratıcı modda. Arkadaşlar ben yaratıcı modda kalmayı tercih ettim. Yorumlara yazın. Diğer bölümde yaratıcı modda mı kalalım yoksa creative modun ne işte o modda mı kalalım? Öncelikle şuradan kazma alayım. Geçtim şuradan. Elmas yeter bize. Şimdi arkadaşlar evet kazalım. Gerek yoktu kazmaya var ya. Neyse bu kazmayla kazarız. Hiç sıkıntı olmaz. Şöyle arkadaşlar ben buraya bir düzeleyip geliyorum. Evet arkadaşlar tamamladık ve şimdi evimizi yapmaya başlıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yanlış yerden yaptım ya. Biraz daha şeyden yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir kıralım. 3 katlı olacağı için boya bir atlayacağım arkadaşlar. Ben bir yerdeki şeylerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda yer kısmı yaptım. Merdiven şöyle olacak arkadaşlar. Şu üst katta bir balkon olacak şu tarafında. Şurada da bir ev kısmı olacak. Evden balkona girme. En üst katında da arkadaşlar şu merdivenden kullanacağım. Ve teras yapacağım şeylerden. Tabii ona ayarlamadım da. Canlı yayında olsaydık ya da canlı yayın yapmıyorum tabii. Ama olsaydık size derdim ki yorumlara hangi çitten kullanalım derdim. Ben de yazardım, ona girerdim en fazla. Kim söylüyorsa artık canlı yayında kim katılacak? Bir iki kişi katılabilir yani en fazla. Çünkü bildirimler açarsanız fark edersiniz sadece arkadaşlar, izleyenler varsa. Bildirimleri açarsanız video geldiğinde şey yaparsınız. Akşam hep gönderiyordum arkadaşlar. Başka bir yerde olduğu için babam hep burada.
O yüzden erken gönderebiliyorum. Arkadaşlar bu ben şey 16'da 16.00'da yayınlanacak, pusuda olun. Onu da söyleyeyim. 16.00'da yayınlanacak en geç. En erken 16.00'da. Şimdi arkadaşlar ben bir evin birazını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir kısmını yaptım. Şu anda da yapıyorum arkadaşlar. Ev biraz uzun sürecek. Arkadaşlar 4 bloktan oluşacak. Şimdi etrafını kapatacak. Öncelikle arkadaşlar merdivenimiz buradan olacak. Onu da size söyleyeyim. Şöyle bir arkadaşlar merdivenin çıkma şeyini yapalım arkadaşlar. Biraz ses geliyor. Video durduracaktım ama gerek yok. Sesler gelebilir. Benim sesimi duyuyorsanız sorun yok arkadaşlar. Bekle. Sesini kısalım. İnşallah. İnşallah arkadaşlar çok sesi gelmiyordur oyunun ya da diğer sesleri. Tamam. Arkadaşlar önce kapatacağım. Olmazsa şöyle arkadaşlar ne oldu? Şöyle çıkacağız. Şuraya da ev yapacağım. O yüzden şöyle kapatalım arkadaşlar. Böyle yok, orayı kapatmayalım. Böyle kapatırsak rahatlıkla girip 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 çıkabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda çatıdayız zaten. Gördüğünüz gibi biraz hızlı olmak için yukarı çıktım. Şöyle arkadaşlar yapacağım ama yavaş geldi. Tamam. Şöyle arkadaşlar karışık bir şey yapayım işte. Şöyle. Şöyle denesem nasıl olur? Böyle de iyi de neyse, ben öylesine yapayım. Eninde sonunda olacak arkadaşlar zaten. Arkadaşlar evin bir katını yaptım ve 6 dakika sürecek yani. Evin bir katı 6 dakika. 6, 12, 18 yani. Yani bu video en fazla 20 dakika sürer arkadaşlar. O yüzden şu anda hiç kesmeyeceğim. 18 dakika olsa sıkıntı yok. Benim en uzun videom galiba 27 dakika mıydı? 21 dakika mıydı? Ne miydi? Onu da bakarım zaten. En uzun videomu geçmesin de ne oluyorsa olsun. İsterse bir saat olsun. Benim ya ne konuştum yani ya, şöyle. Çatının yarısından fazlasını tamamladık arkadaşlar şu anda. Tamam. Anam olmadı, tamam. Şu, arkadaşlar şöyle 3 tane şöyle yapsam yok. Neyse ben böyle taktiğimi yapayım ya. Normal Minecraftçılar ikili ikili yapıyor diye biliyorum. İyiler ama ben yapmayı seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu gerçek Minecraft. Onu söyleyeyim. Yani şey deneme sürümü değil. Bakın arkadaşlar süresi yazmıyor. Ve hayatta kalma yani şey moduna geçebiliyoruz. Yaratıcı moda.
Evinin evet bir katını yaptık arkadaşlar. İçini dizayn edip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda dizayn ettim. Böyle oldu. Çok eşya yok arkadaşlar. Şu koltuğa benzeyen merdivenleri de şöyle koyarsak arkadaşlar güzel olacağı benziyor. Bir de şöyle sohbet etmek falan filan işte tamam filan yalan yalan. Şöyle. Bunlar hem merdiven hem de koltuk oluyor arkadaşlar. Yani güzel bir şey. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle bir yapıp çıkabilir miyiz? Çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Şimdi. Bu arada oraya koltuk bıraktım. Merdiven bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yaptım. Şunları kır. Kır, kır. Oy, olmadı. Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Ya ben onları sonra kırarım arkadaşlar. Yani bu videoda kırarım ben. Şöyle. Tamam, böyle güzel oldu. Şimdi onları kıralım arkadaşlar. Evet, ilk katımız böylelikle tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci katımızı yapacağız. 5 3 4 5. Şöyle 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şu ortadan değil mi? Ne sıkıntı yok ortada olsa da olmasa da. Arkadaşlar şimdi ben balkonu yapıp geliyorum. Evi sizle birlikte yapacağım. Arkadaşlar şu anda ev çok güzel gözüküyor yani villa gibi. Arkadaşlar şimdi evin arkasını yaptım zannediyorsunuz ama yapmadım tabii. Sizlerle birlikte yapacağım. Yani burası şey gibi gözüksün diye, balkon gibi gözüksün diye. Bu arada şey yapmayı unuttum. Cam 3. Hop, şöyle yaparsak kurtarır mı? Yok, şöyle yapacağız. Tamam. Aa, şeyim kaşındı. Kaçtım. Arkadaşlar ben çiti yanlış yaptım. Düzeltip geliyorum. Çit yerine şunu yapacaktım. Hemen düzelteceğim. Altına çit, üstüne bunu yapacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Ev böyle gözüküyor. Siyah camlar harika. Tamam, şimdi evimizin yanlarını yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle. Bir duvar tamamlandı. Şu duvardan yapacağım. Bekleyin bir. Şöyle şöyle.
Şurayı da şöyle bir 2, 3, 4 olması gerek. Değil mi? Evet. Şöyle de kapatıyoruz. Şöyle de kapatırsak şuraya ve buraya. Tamam, güzel oldu bence. Oraya cam yapacağım. Şurayı bir kapatayım şöyle. Camımızı yapalım. Kare cam olacak. Onu da direkt söylemiş olayım. Kare olmasa şey olur. Dikdörtgen olur ama ben kare yapacağım. Şöyle bir tane kare cam arkadaşlar yapalım. Şöyle alalım şunu. Tamam. Olmadı. Şöyle tamam. Kare camımız arkadaşlar hazır durumda. Buraya arkadaşlar her yerine fırın koyacağım. Yani ya şaka ya. Şaka lan. Neyse. Evimizin bir şeyini yapalım. İç dizaynını da yapacağım arkadaşlar. Olmadı. Şimdi koyalım da rahatça koyabiliriz. Hop, güzel. Yarısını bitirdik. Evin yarısından fazlasını bitirdik. Ve şu ana kadar 10 dakika, 10 dakika 21 saniye oldu. 22 23 galiba. Öyle gidiyor. Tamam. Ev güzel ama önce elmastan yapacaktım. Önce altından yapacaktım normalde. Yapıyorum zaten. Elmas yapacaktım. Boş ver dedim. Malzemeleri hazırlamıştım. Geri elmas hazırlamayayım dedim. Şimdi önce iç dizaynını bir yapalım arkadaşlar. Şuradan önce yatağı bir koyalım, sonra iç dizaynına bakarlar. Şöyle bir yatağımızı koyduk. Şimdi şu güzel koltuklardan şöyle bir koyalım. Diğerini hop, dur bir şey unuttum. Şöyle şöyle daha iyi herhalde. Şunu da şöyle yapalım. Bam bam. Şunu da şöyle. Ağlama ya. Şunu böyle yapalım. Of. Ya. İnat mısın? Keçi misin ya? Şunları şöyle bir yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda şu merdiveni yaptım arkadaşlar. Hop, yanlış koydum.
Şöyle şuradan tamam. Oldu. Şuraları bir kapatalım. İç dizaynını arkadaşlar video dışı ya da videonun sonunda yapacağım. Ya da video dışı yapacağım arkadaşlar. Şimdi ev yeterli. Videonun dışında yaparlar. Tamam. 3. Şöyle bir hızlıca yapalım. Şey zannettim. Açık zannettim. Ah. Oo, daha çok varmış. Bu ne? Arkadaşlar dışarıda Enderman midir ne midir o dolaşıyor. Slenderman midir ne midir? Enderman mi Slenderman mi bilmiyorum. Kafam karışıyor. Adını 2 yıldır söylemediğim için. Işınlanan cismi. Mantıklı. Aa, oraya yapmamış. Ben de yaptım zannediyorum. Bak döverim vallahi seni döverim. Ya bu kırılmazlık 7 basılmış kılıcım olsa şeyden aldım. Şey aldım. Tek atardım. Ha? Hı. Düşeceğim zannettim, düşmedim. Ya doğru düzgün koy ya. Ya hadi. Abi ben bu hadi burayı ben kapatacağım. Kafamdan düşündüğüm şeyi niye yapamıyorum ki bunu? Yani burayı zaten kapatacağım. Başka ne yapayım? Mesela bir tane şey kalmış. Kapatmayacağım. Kapatacağım yani. Akıl var, mantık var arkadaş. Allah bir mantık yürütün ya. Kafanıza basmıyor. Arkadaşlar buradaki katını yaptım. Burası salon olacak. O zaman salon. Abi bak bak geri bak ama şunu da kazalım ya. Evet. Öyle mi olacaktı ki? Onu da mı şunun gibi yapsak dedim de buraya full teras yapacağım. Yok kapıyı da çakmazsınız ya. Şöyle arkadaşlar full teras 13 dakika. Arkadaşlar benim dışına bir bakacağım şuraya yaptıktan sonra. Şöyle yapalım. O hızlı gittik. Hızlı yaptık yani. Ya bas. Korktum ya. Ya tamam. Şöyle bakalım. Bence güzel değil. Aynen. Ben 5 5 ben bu 10 kat yapacağım ya. Şaka şaka ya, 3 kat. Arkadaşlar Roblox hiç gelmiyordu. Roblox'a gelecek. Arkadaşlar ben burayı tamamlayıp geliyorum. Ya da tamam. Videoda yapacağım ya. Sıkıntı yok. Şöyle kazalım. Olmadı. Dur. Sıkıntı yok neyse.
Arkadaşlar, ev böyle harika. Neyse arkadaşlar, bugün sona geldik. Arkadaşlar, bir şey eksik, onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ev şimdi yakınlaşıyoruz. Yakınlaşıyoruz. Şöyle biraz aşağı gidelim. Yakınlaşıyoruz arkadaşlar ve ev böyle harika oldu. Neyse arkadaşlar, bugün sona geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şöyle koyayım. Hoşçakalın ve.